TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimize selamlar. Amerikan merkezli General Dynamics, yeni nesil tankı Abrams'in ilk prototip görüntülerini yayınladı. Gelecek nesil bir ana muharebe tankı olan Abrams, gelişmiş hareket kabiliyetine ve taşınabilirlik için azaltılmış ağırlığa sahiptir. yüzde elli daha az yakıt tüketimine sahip olan tank, M bir A iki Abrams ile aynı taktik menzili sunmaktadır. Abrams'in hibrit güç paketi, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun iklim ve elektrifikasyon stratejilerini desteklemektedir. iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, iki bin otuz yılına kadar karbon emisyonlarını yarı yarıya azaltmayı ve iki bin elli yılına kadar net sıfır statüsüne ulaşmayı içeren ilk iklim stratejisi belgesinde iddialı planlarını açıklamıştı. Bu kapsamda hibrit güç paketi, sessiz izleme kabiliyetini geliştirmektedir. Ek olarak güç paketi tanka sessiz hareket imkanı sağlamaktadır. Azaltılmış mürettebat boyutu, yapay zeka destekli ölümcüllük, hayatta kalma, hareketlilik, insanlı insansız ekip oluşturma ve otonom yeteneklerle Abrams, ölümcül savaş alanında kullanıcıya önemli yetenekler sağlamaktadır. The War Zone tarafından da aktarıldığı üzere Abrams, ana gövdesinin üzerine monte edilmiş otuz milimetre Kongsberg Protector R S altı U K S S'de dahil olmak üzere birkaç yeni silah sistemi ve sensöre sahip olacak. Bu kapsamda tankın yüz yirmi milimetre topa sahip olduğu aktarılmakta. Son yıllarda Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun mevcut M bir Abrams tanklarında test ettiği Trophy aktif koruma sisteminin de Abrams tankında bulunacağı belirtilmekte. Tank, komutan ve nişancı için optik ve kızılötesi sensörlü modüllere sahiptir. Görüntüler, tankın gövdesine entegre edilmiş ve muhtemelen tank ekibine üç yüz altmış derecelik bir görüşe sahip olma fırsatı verecek. Warzone, görüntünün artırılmış gerçeklik unsurlarıyla birlikte bir mürettebat kaskına takılı ekrana yayınlanacağını öne sürüyor. General Dynamics, Abrams'in yapay zeka teknolojilerini uygulayacağını iddia etse de daha fazla açıklama yapmadı.